Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Biz dün son günü diye tarihleri karıştırıp dün bir video çekmiştik. Bugün de gününü bozmamak adına, akışı bozmamak adına bir videoda çekme ihtiyacı hissettik arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Endeks tekrar bir bakacağız. Ondan sonra Oyak Çimento ile Afyon Çimento'yu tekrar bir bakacağız arkadaşlar. Taş toprak mevsimi yavaş yavaş geliyor. Analize geçmeden önce öncelikle şu yasal uyarımızı yapalım. Burada anlatılanlar al sat tut yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Biz teknik olarak yorumlarız. Yatırımlar yatırımcının kendi kararıyla alakalı bir durumdur. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada önce endekse bakalım. Biz dün şuradaydık arkadaşlar. Şu mumdaydık. Dün itibariyle şu düşen trend çizgisini çizmiştik. Geçebilecek mi geçemeyecek mi bir bakalım dedik. Bugün gapli olarak yukarıdan açtı. Ve üstünde kapattı. Bu güzel bir şey. Ondan sonra yani çok çok ekstra mı? Hayır değil. Bir önceki tepe direnç noktası oluştu arkadaşlar. 10.280'ler direnç noktası. Geçip geçemeyeceğini göreceğiz arkadaşlar. Bakın bu direnç noktası öyle az bir yer değil. Güçlü bir direnç noktası. Üstünde kalır, yukarı doğru giderse endeks aldı başını yukarı doğru tırmanma hevesi gösteriyor diyeceğiz. Görünüm bu arkadaşlar. Buradan geçelim. Şimdi Afyon'dan başlayalım. Şimdi Afyon'da arkadaşlar bizim bir trend kanalımız var. Bu kanal şu turuncu renkli olan kanal. Şu ortadaki iki tane olan trendler de kanalda aslında denge noktaları. Yani direnç noktaları. Buralardan destek görüyor, direnç görüyor. Bunlar denge noktaları. Genelde bunlar da oyalanıyor ama yapacağını yapıyor. Yine çok fazla da dinlemiyor. Ama alsat yapacak olanlar için bu denge noktaları önemlidir arkadaşlar. Bakın çıkışı şurada yapacaktı. Çok hızlı geri verdiler. Burası neresiydi? Suriye'de yönetim değişikliğiyle alakalı çimentolardaki ani hareketti. Gap'li açtı. Ertesi gün gap'i kapattı. 200 günlükte altını ben şuraya bizim trend çizgimizi bir test eder mi diye bekledim. Ettirmediler.
Şimdi 2 gündür de artı olarak yukarı gidiyor. Denge noktamızın üzerine bugün attı veya atmadı. Oralarda kapattı. Yani pazartesi açılışta bunun üzerinden yukarı doğru devam ederse yine bu kanal içerisinde şu yaptığı hareketlerden birini daha yapacaktır demek. Çok hızlı hareket ediyor. Yani Akbank'ta dans etmek öyle kolay değil. Bu alsatları yapmazsanız, Akbank diyorum, Afyon Çimento. Eğer bu alsatlardan birkaç tanesini yapmazsanız Afyon Çimento'da kalmanızın çok büyük bir manası olmaz arkadaşlar. Bir yıl önceki fiyattan yani yani 30 daha yukarıda bir yerlerde geziyor. Bu faiz ve enflasyonun çok çok altında bir oran. Bunları yapmak lazım, yakalamak lazım. Yani gideceği yerde şu zirveler nerelere gider? Yani 18-19'lar bandına tekrar yavaş yavaş bir test eder gelir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar Afyon Çimento'nun da görünümü bu. İstikrarlı gidiyor ama şu zikzaklarda 1, 2, 3, 4 tane yapmış. Sen 2 tanesini yap. Yani hepsini yapamazsın. Biz de yakalayamayabiliriz. Ama şu 4'ten 2 tanesini yakalarsan seni enflasyon karşısında çok rahat korumaya alır arkadaşlar. Hem de hızlı hareket ediyor. Çok beklemek zorunda kalmıyorsun. Onun için güzel bir hissedir Afyon. Şimdi Afyon'la ilgili söyleyebilecek olduklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen videonun altında yorum olarak yazın, cevaplayalım. Şimdi tekrar dönüyoruz Oyak Çimento'ya. Şimdi arkadaşlar Oyak Çimento şurada bir çıkış trendini yakaladı. Ayın kaçı? 11. ayın 7'si, ilk haftası. Buradan itibaren bir ölçekleyelim bakalım neymiş. Biz bunu şurada binerdik. Ama şu dipten alalım. Millet öyle yaptığı için. Bugün geldiği nokta yani 70 günde, şuradan yapsak 60 günde 2 aylık bir süreçte %74 prim yapmış arkadaşlar. Bu çok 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 iyi bir kar marjı. Yani çok silkelediler milleti. Çünkü taşımak istemiyorlar. Şurası Suriye'deki yönetim değişikliğinden sonraki gap'le açtığı yerler. Sindirmeyi yaptı. Yukarı doğru buralarda oyalanıyor. Oyalanmasındaki sebep şu 100 günlükte 200 günlüğü kendini çekme operasyonu arkadaşlar. Çekemezse, alıcı gelmez, yukarı ittiremezlerse sıkıntı var. Çünkü buradaki ittirmeler gitmiyor. Alttan MACD'den görüyoruz bunu. Şöyle bakın. Yani Neredeyse satış trendine giriyor hisse. Bayağı zirvelerde geziyor. Onun için tekrar 200 günlüğünü 100 günlüğünü kontrol etmeye dönebilir. Burada dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Çünkü Afyon Çimento güzel bir şirket. Beklentileri çok yüksek. Hal böyle olunca bu hisse ilelebet yukarı doğru tırmanacak, düzeltmeler yapmayacak anlamına gelmez. Eğer mallanmak istiyorsanız düzeltmeleri görmek lazım. Alım fırsatıdır. Yani gider bu da zirvede alır da düzeltmeyi yakalanırsan yani üzülürsün, üzer seni, pişman eder. Eğer acemi bir borsacıysan seni karalara bağlatır. Yüklü bir parayla da girdiysen eyvah %15-20'si gitti. Yani 500 koyduk 400 kaldı, bu seni üzer. Onun için her zaman yani sadece yeni başlayanlar için değil, ilave yapacaklar için değil, yani herkes için geçerli olan bir durum. Düzeltmelerde mallanmak lazım. Bakın geliyor. Gitti gitti gitti, düzeltmeyi yaptı. Buralarda binebilirsin. Gelip burada biner de şu düzeltmeyi yakalanırsan seni üzer. Tarih kaç? 7. ayın sonu. Burası kaç? 10. ayın sonu. Burada 3 ay var. 3 ayda seni üzer ama geldiğimiz noktada yukarı doğru gitti ve gidecek de. Bakın hep gidiyor. Düzeltmeleri yapıyor. Yukarı doğru tırmanıyor. Ve bu bir yıldıydı da bu hisse yataydaydı arkadaşlar. Şu gap'le beraber açtı onu. Şu kanalı şuradan tutturursak şöyle. Yani şuradan yaparsak ayrı bir zirvenin üzerinde oyalanmaya çalışıyor. Kanalı şuradan tutturmak lazım. Orada da oyalandı zaten. Bu kanalın dışına attı. Gelir bu kanal tavanını gelip bu test etmek ister mantık olarak. Neden ister? Çünkü hızlı gitmiştir. Ortalamalarını kendi çağırması için. Yoksa illa test edecek diye bir kural yok. O kural nasıl oluşuyor? Matematiksel olarak oluşuyor. Çünkü ortalamalardan çok uzaklaşmış oluyor. Orada da düzeltmeyi yaptığı zaman almak isterseniz, eğer kötü bir siyasi ortam yoksa burada mallanmak lazım. Onun için düzeltmeyi beklemek lazım derim ben. Ben kendi açımdan. Kendim öyle davranırım. Bunlar al sat tut yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Siz karar siz bilirsiniz. Yani burada Alper Bey burada alma dedi. Almadık. Aldı başını gitti, eyvahlar olsun. Yok böyle bir şey yani. Ne yapacağını biz bilemeyiz. Çünkü sp'ye biz değiliz. Ama ben mantık olanı teknik olarak yapılması gerekeni söylerim. Son karar tercih sizindir arkadaşlar. Biz yatırım danışmanı değiliz. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen tekrar sorun, yazın, cevaplayalım. Bir beğeni, bir yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz. Kanala abone değilseniz abone olun lütfen. Desteklemiş olursunuz. Görüşmek dileğiyle, iyi hafta sonları.